Ben böyle bir işe kalkıştım. altı trilyonluk buraya kendi tarlamı arsaya çevirerekten, doksan dönümlük yeri arsaya çevirerekten kendi tarlamda bir fabrika kuracağım.
Anadolu kadını Saliha'yı bu radikal kararı almaya iten neden aslında hepimizin bildiği öykü. Ne ektiğinden ne biçtiğinden umduğunu bulamayanlar taşı toprağı altındır diyerek büyük şehrin yolunu tutuyor. Ekmek kavgası bazen başka bir kentte, bazen de diline, kültürüne yabancı bir ülkede başlıyor. Geride kalanlarsa gurbet hasretiyle yaşıyor. İşte böyle bir öykünün baş kahramanı Saliha Batı. Kırşehir'in Yeşiloba köyünde yaşıyor. İşsizlik yüzünden göç edenlere dur demek, gurbet hasretine bir son vermek için bütün mücadelesi.
Kendi tarlamda bir fabrika kuracağım. Bu fabrikanın içerisinde damızlık, buzak, inek, inek besiciliği falan, peynir, yağ, yoğurt elde ederekten de gelir elde etmeye çalışacağım.
Saliha Hanım altı milyon liralık süt fabrikası için kolları sıvadı. Hazine Müsteşarlığından teşvik belgesini de aldı. Şimdi bütün köyü Saliha kadının yaptıracağı fabrikanın heyecanı sardı.
Bu fabrikanın kurulması demek hepimize iş, ekmek demek.